Ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Mahkemeye başvurup adımı Mecnun olarak değiştireceğim dedi.
Mecnun mu?
Evet, hani Leyla ile Mecnun var ya.
<laughs> Anladım. Mecnun gibi aşığım ben de demek istiyor yani.
Selin abla, Leyla ile Mecnun kim?
<laughs> Sen bilmezsin Nazlıcığım.
Ya ne olur ya bana da söyleyin.
E Nazlıcığım sen bebeklerinle falan oynasana.
Ben de sizle konuşmak istiyorum.
Ama bunlar büyüklerin arasındaki konular. Yani sen zaten anlamazsın.
Evet bir tane, bunlar senin anlayacağın türden konular değil.
Neden beni aranıza almıyorsunuz? Çünkü siz beni sevmiyorsunuz.
Nazlıcığım. Leyla ablamla bizim aramızdaki yaş farkı daha az. O yüzden onunla konuşabilecek daha fazla konumuz var.
Selam kızlar.
Hoş geldin Selena.
Nazlıcığım.